Türkiye Büyük Millet Meclisi haftalık çalışmasına başlıyor. Genel Kurulda Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı'nın kurulmasına ilişkin kanun teklifinin görüşmelerine başlanacak. Dışişleri Bakanlığı'na bağlı kurulacak vakıfla eğitim, kültür ve tecrübe aktarımı sağlanacak. Emekli olan diplomatların tecrübe ve bilgilerinden faydalanılacak.
Toplantı yeter sayısı yoktur. Birleşime 10 dakika ara veriyorum.
Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'nda değişiklik öngören teklif Milli Savunma Komisyonu'nda görüşülecek. Teklife göre emekli generallerin eski unvanlarını kullanarak izinsiz şekilde medyada beyanat vermeleri yasaklanacak. Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin kimlik, görev veya faaliyetleri yetki verilen durumlar haricinde medyada yayımlanmayacak.
Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde.
Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nun gündeminde ise kripto varlıklara yasal çerçeve öngören düzenleme olacak. Bu teklife göre de kripto varlık hizmet sağlayıcıların kurulabilmesi ve faaliyete başlaması için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin alınması zorunlu olacak. İzin almaksızın kripto varlık hizmet sağlayıcısı olarak faaliyet yürüttüğü tespit edilen gerçek kişiler ve tüzel kişilerin yetkilerine 3 yıldan 5 yıla kadar hapis ve 5000 günden 10.000 güne kadar adli para cezası verilecek. Öte yandan hava meydanları, denizlerdeki kılavuzluk ve römorkçuluk, seyrüsefer hizmetlerine ilişkin düzenlemeleri de kapsayan teklifin bu hafta Meclis Başkanlığı'na sunulması planlanıyor.